Hepinize selamlar. One Piece serisinde çok fazla ilginç gizem olduğu için haliyle tonla ilginç teoriler de dönüyor ama bazıları gerçekten çok baştan sağma oluyor ve genelde onları da ciddiye almıyoruz. Fakat bugün ilginç bir şekilde neredeyse on yıldır gündem olan bu ilginç teoriyi konuşacağız. Evet, bugün crocomom konuşuyoruz. Normalde gerçekleşme ihtimali yüksek olduğunu düşündüğüm teorilerin videolarını çekerim. Fakat crocomom gerek dünya genelinde gerek de ülkemizde çok fazla ilgi görüyor. Yani en popüler on teoriyi sıralarsak herhalde crocomom üçüncü falan olur muhtemelen. O derece popüler. Bu kadar popüler olmasından dolayı teorinin genelini bilenler olsa da bilmeyenlerin sayısının da çok olduğunun farkındayım. O yüzden ben de bildiklerimin üstüne biraz da araştırma yaparak çok ilginç bilgiler elde ettim. Videolarımı izleyenlerin yüzde yetmiş altısı hala abone değil. O yüzden abone olmayanlar abone olup çana tıklarsa bu tarz videoları asla kaçırmazsınız. Öncelikle bu teorinin iki tane ana noktası var. Birincisi Crocodile'ın geçmişte cinsiyetini değiştirmesi. İkincisi ise Crocodile'ın Luffy'nin annesi olması. Evet, doğru duydunuz. Crocodile'ın Luffy'nin annesi olduğuna inanan çok fazla insan var. Her ne kadar ikinci başlığı mantıksız bulsam da elimden geldiğince tarafsız bir şekilde sizlere tüm teoriyi anlatacağım. Tabii yapabilirsem. Tabii ki bu teori hop diye gökyüzünden bir anda inmedi. Her şey Luffy'nin annesinin kim olduğu merakı ve bu soruya cevap arayış serüveniyle başladı. iki bin dokuz yılında bir hayran, Oda'ya Luffy'nin annesi nasıl gözüküyor? Hala hayatta mı? O güzel bir kadın mı? Ona ne oldu? Gibi sorular sormuştu. Oda ise annesi sanırım hala hayatta. Kendisi oldukça sert ve sıkı bir kadın. Ama onun güzel olma ihtimali yok. Kendisinin tipik bir orta yaşlı permalı saçı var. O da bunu söylediğinde yıl iki bin dokuzdu. Tam olarak Dadan'ın seriye katıldığı zamanlar. Ve Dadan tam olarak Oda'nın bu anlatımına uyuyor. Sert ve sıkı bir kadın. Güzel olma ihtimali yok ve perma saçlı, orta yaşlı bir kadın demişti. Luffy'nin annesini görmüş sayılsak da tabii ki Dadan biyolojik annesi değildi. Ve hayranlar bununla tatmin olmadı. Ana karakterlerin genelde annelerinin çok üzerine düşünmediğini göz önüne alarak ve Oda'nın bunu çok takmadığını düşünerek hayranlar kendi teorilerini üretmeye başladı. Ve teorinin en azından başlangıç temelleri atılmış oldu. Bundan sonra ise teorinin en kilit karakterine gidiyoruz. Emporio ivankow. Ivankov'un tanıtımı ve şeytan meyvesinin ne olduğu ortaya çıkınca işler bayağı bir karışmıştı. Nasıl yakın zamanda herkesin klon olduğuna dair teoriler etrafta dolandıysa, Ivankov'un şeytan meyvesiyle kadın olan herkesin bir zamanlar erkek, erkek olan herkes de bir zamanlar kadın olabilirdi. İhtimaller sonsuzdu. Tüm bu kargaşanın sonucunda ise gözler tek bir adama çevrilmişti. Sir Crocodile'a. Ivankov ve Crocodile'ın karşılaşmasıyla beraber ikisinin çok daha önceden birbirlerini tanıdıklarını öğrendik. Ondan sonra ise ivankow, Crocodile herhangi bir şey yapmaya çalışırsa onu bizzat düzeltirim. Onun zayıflığını biliyorum diye son derece şüpheli bir cümle kurdu. Bu sözlerin üstüne de bizim tanıdığımız gaddar Crocodile sanki süt dökmüş kedi gibi bir anda sadık bir karaktere büründü. En azından bir süreliğine. Bu sayıdan çok kısa bir süre sonra da okuyucuların arasındaki sisli bulutlar bir anda kalktı. Artık her şey çok açıktı. ivankow Crocodile'ı kadından erkeğe çevirmişti. Olaylar çözülmüştü işte. Ama tabii ki her şey bu kadar basit değil. Bu sadece buzdağının görünen yüzü.
Hayranlar tabii ki burada durmakla yetinmedi ve bu teoriyi kanıtlamak için bazı kanıtlar bulmaya çalıştılar. Bazıları çok saçma ve absürttü ama bazıları da ulan olabilir mi acaba dedirttiriyordu insana gerçekten. Mesela Savaş Lordları'nın Romancing Saga isimli Japonya'da fazlasıyla ünlü bir oyunun karakterlerinden oldukça esinlenildiğini fark ettiler. Bu esinlenmenin doğruluğu meçhul olsa da aradaki benzerlikler gerçekten dudak uçuklatıyordu. Bu karakterlerin arasında oldukça sert mizaçlı, çok güçlü bir kılıç ustası, manipülasyonda oldukça başarılı bir kukla ustası, bir tane cyborg, insan deniz yaratığı karışımı ve okyanusu kontrol edebilen birisi, zombi yapabilen bir şeytan, insanları etkileme yeteneğine sahip bir kadın ve bir antik silah ile ülkeyi yönetme hayali kuran bir karakter. Sanki biraz fazla esinlenilmiş gibi. Bu yedi karakter ile yedi savaş lordu arasındaki benzerlikler gerçekten çok fazla. Ama tabii ki bundan fazlası var. Bariz bir şekilde Crocodile'ın ilham alındığı karakter olan Wagnes, oyunda kadın bedenine sahip olan bir erkek olarak anlatılıyor. One Piece serisinde de olay hemen hemen bu şekilde olmuş olabilir. Kendisini kadın bedenine sahip bir erkek olarak hisseden Crocodile, Ivankov'a gidip onun sihirli iğnesiyle kendini bir erkeğe dönüştürtmüş olabilir. Lakin kanıtlar burada da bitmiyor. Oda'nın bizzat savaş lordlarının çocukluklarını çizdiği bir resim var. Ve orada Crocodile hem biraz erkeğe hem de kıza benziyor. Ayrıca Crocodile'ın isminin de Crocodile olması çok ilginç. Bu nereden bakarsanız bakın bir takma ad gibi duruyor. One Piece evreninde bile olsak kimsenin çocuğuna Crocodile ismini koyacağını sanmıyorum. Özellikle de kız çocuğuna. O yüzden belki de cinsiyetini değiştirdikten sonra madem cinsiyetim değişti bari ismimi de değiştireyim de geçmişimden tamamen kurtulayım deyip ismini Crocodile yapmış olabilir. Hatta başına Sir getirmesi de bu durumda oldukça şüpheli oluyor. Tüm bunların üstüne Roger'ın idamı sırasında Crocodile'ın yüzü asla gösterilmemişti. Hatta live action'daki bu kadının Crocodile olduğu söyleniyor. Ayrıca Crocodile'ın Vivre kartında da çok ilginç bir bilgi mevcut. Oda'nın dediğine göre Crocodile'ın geçmişine dair kendisinin bile karşı çıkamadığı bir zayıflığı varmış. Ve Ivankov'un ona verdiği bir şey yüzünden Ivankov'a borçlu kalmış. Tüm bu kanıtlara ne yazık ki karşı çıkamam çünkü gerçekten mantıklı açıklamalar. Yani Crocodile'ın cinsiyetinin değiştirilmiş olması gerçekten de çok yüksek gibi duruyor. Ama Crocodile'ın önceden kadın olması onun Luffy'nin annesi olduğu anlamına gelmiyor. Peki bu konu nasıl Luffy'ye bağlandı? Tabii ki bunların da kendince açıklamaları var ama bana kalırsa az önce anlattıklarım kadar inandırıcı değil. Crocodile'ın ivankov ile geçmişte tanıştıklarını öğrenmiştik. Ivankov ile bu kadar yakından tanışan birisinin Dragon ile de tanışmış olması gerektiği düşünülüyor. Bu yüzden Crocodile ile Dragon zamanında bir aşk yaşamış olabilirler ve bu sayede Luffy doğmuş olabilir. Tekrardan söylüyorum, bu iddialar benimle ilgili değil, tamamen hayranların düşündükleri. Ve işte olaylar buradan sonra da daha da garipleşiyor. Bir Reddit kullanıcısına göre crocomom teorisi en mantıklı şekilde şöyleymiş. Şimdiden uyarayım, duyduklarınız kulağınıza saçma gelirse beni suçlamayın. Ben sadece teoriyi açıklıyorum. Dediğine göre Crocodile ivankov veya oradaki Okamalardan birisiyle birlikte olmuş olabilir. Ve bunun sonucunda da ivankov Crocodile'ı bir kadına çevirmiş olabilirmiş. Ondan sonra ise Crocodile Dragon ile tanışmış ve Luffy doğmuş.
Sizi uyarmıştım. Luffy'nin ebeveynleri Dragon ve Crocodile iken dedeleri ise Garp ve Beyaz Sakal'mış. Zaten halihazırda canavar gibi bir ailesi varken bir de işin içine beyazsakal girdi. Hadi bakalım. Ama beyazsakal konusuna girmek istemiyorum. Orası apayrı bir konu. Eğer isterseniz ileride neden böyle bir teorinin var olduğu hakkında da bir video yaparım. Ama bugün değil. Ayrıca bir kapak hikayesinde Crocodile'ın karnından kuşların çıkması ve o bölümün adının bir kadının sırrı olması ya da Crocodile'ın tüm parmaklarında yüzük varken sadece yüzük parmağında yüzüğün olmaması gibi sebepler de kanıt olarak sunuluyor. Kısacası garip bir şekilde en ünlü One Piece teorilerinden birisi haline gelen crocomom teorisi bu şekildeydi. Benim fikrimi sorarsanız ilk kısmı, yani Crocodile'ın kadından erkeğe dönüşmesi mantıklı. Ama Dragon ile birlikte olup Luffy doğurması yani bana pek mantıklı gelmiyor. Sizin bu teori hakkındaki yorumlarınız nasıl? Sizce gerçekten crocomom teorisi gerçek olacak mı? Yoksa sadece aşırı popülerleşmiş bir fan teorisi mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmekten çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp beni destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.